Bu balonları niye çıkardık Beren?
Efendim? Uzaktan kumandalı araba için araba patlatacak balonları.
<laughs> Uzaktan kumandalı arabamız. Şimdi arkadaşlar bütün balonları, rengarenk balonlarımızı patlatacak. Gördüğünüz gibi balonlarımızı sıraya dizdik. Bakın arabamız, kamyonumuz da bu. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şimdi bütün balonları bakın zebralı, filli, zürafalı, aslanlı, burada tekrar zebra, maymun, aslan ve mavi. Renk renk balonlarımız var. Ben şimdi renklerini söyleyeceğim. Beren uzaktan kumandayla bu arabaları tek tek patlatacak. Tamam mı Beren?
Tamam.
Hadi bakalım. O zaman başlayalım. Seni şöyle arkaya alalım. Ve ilk önce ortadaki aslandan başlayalım. Aslana gidelim bakalım. Aslanı patlat bakalım Beren. Aslana gidiyoruz.
Tamam, patlatıyorum.
Ay!
Patlattım.
<laughs> Çok ses çıktı. Baştaki zebrayı patlatalım.
Kamyonumuz.
Berencim bak şu baştaki zebrayı patlatalım mı?
Tamam.
Hadi zebraya doğru gidelim o zaman.
Tamam olur. Hadi bak. Tamam.
Hadi bakalım, sür bakalım kamyonunu.
Gidelim.
Zebraya gidiyoruz.
Oo, çok eğlenceli sürmesi ya.
Aa, çok güzel değil mi?
Sürmesi çok eğlenceli.
Çok güzel. Hadi bakalım.
Ay, patlattı bak, kapıya yapıştı.
Of. Ay evet, kapıya yapıştı. Şimdi acaba sarı aslanı mı patlatsak, maymunu patlatalım.
Tamam. Tamam maymun.
Hadi maymuna gidelim hadi. Yoksa kamyon kontrolünü mü kaybediyor? Hadi maymunum. Of!
Oo, çok kötü patladı.
<laughs> Evet.
Çok kötü patlattı.
Bayağı bir ses çıktı ya kamyondan da. <gasps> Kamyon kardeş sen ne yapıyorsun ya?
Kamyon da bayağı büyük yani.
Ay kamyon kontrolünü kaybetti. Bana geliyor. <laughs> Kamyon bana geliyor.
Geldi kamyon. Aha,
<laughs> Ay bana geliyor. Hayır kamyon, o tarafa gideceksin. Beren ne yapıyorsun? Kamyonu bana doğru getiriyorsun.
ya kafam karıştı.
Çevir çevir, balonlara <laughs> çevir.
Hiçbir çeviremiyorum.
Tamam. Şimdi bence baştaki maviyi patlatalım. Baştaki maviye doğru, baştaki maviye gidelim. Hadi bakalım maviye.
Tamam hadi bakalım.
Hadi bakalım gidiyoruz, gidiyoruz.
Git bakalım aracım.
1, 2, 3. Of diyorum. Şimdi acaba hangisini patlatsak?
Bence fili patlatalım.
Fili mi?
Evet, beyaz.
Beyaz. Evet bence de o fili patlatalım şimdi. Hadi bakalım Beren, bizi file götür bakalım. Kamyonunu file sür bakalım.
Tamam. Hadi gidiyoruz.
Hadi. Ay bu kamyon yine bana doğru mu geliyor? Ne yapıyor?
Ay. Oy.
Ay kamyon şaşırdı, yolu şaşırdı herhalde.
Ay. Ya süremiyorum ya.
Ay ay ay.
Çok çarpıyorum.
Ay hadi bakalım kamyon kardeş. Beren götürüyor. File götür. Of!
Çok kötü patlattım.
Çok kötü patladı.
Şimdi <laughs> Beren dur, sakin ol, hepsini patlatmayacaktın.
Tamam tamam, sakin oluyorum.
Şimdi aslanı patlatalım bence.
Yok, zebrayı patlatalım.
Zebraya mı gidelim?
Evet.
Hadi zebraya gidelim o zaman.
Zebra, zebra yolumuz zebra. Hadi.
Hadi zebra kardeşe gidiyoruz. Hadi gidemedik. Bir. Aa! <laughs> Patladı.
Patladı.
Son olarak son balonumuz sarı aslan kaldı.
Aslan.
Evet Berenciğim, şimdi bizi sarı aslana götür bakalım.
Tamam, götürüyorum.
Hadi. Ay ay, ne yapıyor bu kamyon?
Ay delirdi.
Kendi kendine dönüyor. Beren kontrolünü kaybettin. Ne yaptın?
Ya kuman bozuldu, bozuldu.
Beren ne oluyor? Allah'ım, bozuldu mu? Ay kendi kendine dönüyor bu kamyon. Bana gelmesin şimdi.
Bozuldu ya.
Aman ya Rabbim, Allah'ım. Beren düzelt hemen, düzelt. Çok korkuyorum ben bundan.
Tamam tamam.
Ay inanmıyorum. Deli gibi dönüyor.
Ben de çok korkuyorum.
Ay ay bana geliyor. Ay sakın gelme.
Hayır. Bana bana.
Sakın gelme. Sakın gelme bize doğru, tamam mı?
Tamam.
Ay ay Beren. Ay Beren dönder. Dönder bakalım.
Döndüremiyorum ki.
Ay ne yapacağız peki? Allah'ım. Ah düzeldi sanki biraz.
Ah, düzeliyor yavaş yavaş.
Son balonumuz kaldı arkadaşlar. Şu an o son balonu patlatamıyoruz. Beren kontrolü kaybetti. Kamyon kamyona bir şeyler oluyor. Arkasını kaldırdı. Arkasındakileri mi boşaltacak? Ne yapacak acaba? Hadi bakalım. O zaman son balonumuza da gidiyoruz. İndirelim damperini indirelim bakalım Beren.
Tamam, indi.
Boşaltımı yaptı. Evet, indirdik.
En son balonların hepsini koyacağım içine.
Ay çarptı.
Öyle bagajını böyle boşaltacağım.
Tamam, öyle yapalım o zaman. Evet, şu an balonumuza doğru gidiyoruz. 1, 2 ve 3.
2, 3 ve 2, 3.
Of Beren.
Duvara yapıştı. Duvara yapıştı.
Beren dehşet patladı. Yalnız balon. Bakar mısınız?
Şöyle yapıştı.
Beren ne yaptın? Duvara yapıştı balon.
Aynen. Herhalde altında bant vardı, o yüzden.
Allah'ım evet, şu an her yer balon oldu. Hadi bu balonları toplayın, boşaltım yerine götürelim bakalım.
Tamam.
Şimdi bu balonları doldurmaya zamanı. Hadi bakalım, doldur bakalım. Evet Berenciğim, doldur bakalım.
Oh.
Şimdi de kumanda Demir'e geçti.
Demircim içeriye şey yap.
Demir, damperi kaldırma. Balonlar devrilecek şimdi. Elinle değil, kumandadan yapabilirsin. Bak ya, Demir hala damperini arka kısmını kaldırıyor arkadaşlar, bakar mısınız? Demir, güzel miydi? Güzeldi.
Kuya kurtuldu.
Kulağını kapattın. Korktun mu? Çok mu ses oldu? Bak o ünitenin altında da var. Onları da getir kızım o bant. Oo, ne kadar çok balon olmuş ya. Kamyonun arkası full dolmuş şu an.
Burada birazcık da.
İnanamıyorum.
Demircim dur abla.
Evet, öbürlerini de çıkar. Hadi bu balonları bak, arkasındaki balonları boşaltmaya götürelim mi? Şuraya boşalt bakalım. Bak orası çöp yeri. Hadi oraya. Hayır, elinle değil, kumandayla sür bakalım.
Bak burada. Şuraya ileri yap.
İleriye bas oğlum. Şunu şunu şunu. Demir ona değil, şunu şunu. Şu kola basacağım.
Şunu şöyle. Bak getireyim, bekle. Bekle ablacığım. Bekle. Ben bir indireyim. Bekle bekle. Buraya git.
Tamam, ver göster onu.
Bak buradan ileri. Şimdi şuraya bak.
Şimdi kaldır damperini.
Damperini kaldır.
Demir, damperini kaldırma vaktin geldi. Boşaltım yapıyor. Bakalım arkasını da açalım. Ay, o damperimizden boşaltım yapılıyor. Kaldır kaldır Demir.
Kaldır. Havaya kaldır.
Havaya kaldır kaldır. Oo. Oo. Oo, çöpleri de buraya döktü. Çöpleri de döktük buraya.
İçinde azıcık kalmış.
Tamam, görevimizi tamamladık.
Bir de ben yapacağım Demir.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.